Demiş ki yarın demiş yaşlınızı öldüreceğiniz köynağını boyayıp getireceğiniz. Hepsi anasını babasını öldürmüş, köynağını boyamış el etmiş. Birisi demiş ki oğlum ben bu padişah bir şey soracak, ben şu kuyuma at, köynağımı bu, zolimi öldür, köynağımı boya götür demiş.
Yana. Aşağıda aşağıda.
El etmişler, hep saymış tamam.
Bir adım aşağıda.
Yarın demiş, ne tüfekli geleceğiniz ne tüfeksiz demiş.
Aşağı.
Ne edikli geleceğiniz ne ediksiz demiş.
Evet.
Dostunuz arkanıza düşüreceğiniz, düşmanınızı önünüze katıp getireceğiniz, yoksa hepinizi cellat ederim demiş. İşte bitti.
Evet arkadaşlar, bu bilmeceyi bilin bakalım.
He.